Düzce Belediyesi, rahmet kapılarının açıldığı üç ayların habercisi olarak kabul edilen Regaip Kandili dolayısıyla Cedidiye Camii ve Merkez Büyük Camii'de vatandaşlara ikramlarını paylaştı. Üç ayların müjdecisi olarak kabul edilen Regaip Kandili dolayısıyla Cedidiye Camii ve Merkez Büyük Camii'de kandil programları düzenlendi, dualar edildi. Düzce Belediyesi Sosyal Yardım İşleri Müdürlüğü, Regaip Kandili'nin manevi atmosferini vatandaşlarla paylaşmak ve birlik, beraberlik duygularını pekiştirmek amacıyla Merkez Büyük Cami ve Cedidiye Camii önünde standlar kurdu. Belediye bu vesileyle vatandaşların kandilini kutlayarak ikramlarda bulundu. Namaz sonrası cemaate ve vatandaşlara bisküvi arası lokum ikramı sunuldu.